Selamun Aleyküm değerli hocam ve aleykümselam kardeşim. Ben önceleri sizin sohbetlerinizi izlerdim. Fakat içimde daha fazla ilim öğrenme, daha fazla ehli sünnet hoca tanıma isteği vardı. Bu istekle sizin sohbetlerden uzaklaştım ve bir Vehhabi hocanın videolarını izlemeye başladım. Niye maceraya giriyorsun kardeşim? Formula şoförü müsün sen ya? Burada disiplin, burada sistemli gittiğin disiplinli bir alışveriş var. Devamlı ilim öğreniyorsun, kendini geliştiriyorsun zaten. Niye maceraya gidiyorsun? Petrol kuyusunu kazmışsın, petrolü bulmuşsun. Başka kuyu kazmaya gerek yok. Devam et. Oradan çıkartmaya devam et. Topla. Yok, ben fantezik davranmak istiyorum. Başka bir ilmimi daha fazla arttırayım, başka bir hocaya gideyim. Onun sakalları daha uzun çünkü bir, bir metre sakalı var. Vehhabi. Vehhabi hocanın videolarını izlemeye başladım. Bak şimdi. Başta kendimi güçlü, kaliteli, ilimli bir Müslüman sanıyordum. Fakat kendimi kandırıyormuşum. Bunlara karşı ilk soğukluğum Osmanlı'ya, Osmanlı şirkten korunabildi mi demeleriyle başladı. Subhanallah. Osmanlı şirk içindeymiş. Bu Vehhabiler mümin, Osmanlı müşrikmiş. Bu gibi zırvaları size söyleyen birisi karşınıza gelirse ona bir tek şey söyleyin. Bu delile karşı koyabilen bir tane Vehhabi ya da mealci ortaya çıkmamıştır. Delil şudur. Muhammed Aleyhisselam'ın müjdelediği İstanbul'un fethi hangi millete nasip olmuştur? Türk, Osmanlı. Şimdi Muhammed Aleyhisselam bu hadisinde, bu meşhur hadisinde onu fetheden kumandan ne güzel kumandan, onu fetheden asker ne güzel asker demiştir. Eğer bu kumandan ve asker müşrik olsa ya da bid'atçı olsa Allah'ın peygamberi bu insanları metheder mi? Kararı size bırakıyorum. Çok basittir. Delili ortaya koyduktan sonra bir tanesi bile bugüne kadar karşı koyamamıştır. Karşılık verememiştir. Ve veremezlerdi. Çünkü delil açık. İstanbul'un fethi nasip oldu mu olmadı mı? Oldu. Kime nasip oldu? İngiliz mi? Fransız mı? Arap mı? Mısırlı mı? Suud mu? Kim? Kime nasip oldu İstanbul'un fethi? Bir Türk'e nasip oldu. Ve Türk orduya nasip oldu. Müslüman Türk ordusuna. Olay bu. Hadise bu. Sen daha neyin şirkinden bak? Osmanlı şirkten korunabildi mi? Sana yazıklar olsun. Bunu demeleriyle başladı diyor onlara karşı ilk şüphem. Sonra yavaş yavaş onlardan uzaklaştım. Ve sizin sohbetlerinizi izlemeye tekrar başladım. Kafamdaki sapkın fikirler sizin vesilenizle, delillerinizle yok oldu hocam. Hocam ben bunları tanıdığım için birkaç şey söylemek istiyorum. Belki birilerine vesile olurum. Bunların hiçbir videosunda dört halifemizin, Allah onlardan razı olsun, ismini duymadım. Bakın bunlar da halifelerimizi övmek, peygamberimizin hayatından nakiller yapmak, İslam'ın güzelliğini aktarmak hiçbiri yoktur. Sadece bildikleri tek şey küfür etmektir. Bunların işi küfür etmektir. Devamlı küfür ederler.
Hiçbirinin ismini duymadım. Bunlar hadisleri zahiri manada anlıyorlar. Allah göktedir diyorlar. Haşa ve kella. Allah'a mekan isnat etmek küfürdür. Muhaddislere bakmazlar. Hadisten anladıkları manayı çıkartırlar. Diyorum ki bu hadis bunun delilini söylüyor. Bu muhaddis de o hadisin şerhini yapan muhaddis yüz binlerce hadisi ezbere bilen adam demektir. Senden benden çok daha iyi bilir bu işi. Muhaddisin şerhi de burada. Delil ortada. Bu muhaddis mi daha iyi bilir, sen mi daha iyi bilirsin? Hayır. Biz onlara bakmayız. Biz hadisten kendi anladığımız manayı ortaya koyarız. Zibidi. Serseri. Sizin gibi insanların hidayetine vesile olan hocaları kötülemek için laik din, din adamı derler. Bana laik din adamı diyorlarmış. Allah size hidayet versin. Bu adamı hiç kimse dinlemesin, yoksa gidecekleri yer ebedi cehennem olacaklar, e, olacaktır dediler sizin için hocam. Beni dinlemesin kimse çünkü gidecekleri yer ebedi cehennem olacakmış demişler. Allahu Teala bu İngiliz Müslümanlarına hidayet versin. <coughs> Büyük sapkınlık içindeler. Mevla Teala İngiliz'e kulluktan, Fransız'a kulluktan bu Vehhabi Selefileri kurtarsın. Selefiyim diyor. Selef alimi tevessül konusunda delil söylemiş. Selefiyim demiyor musun sen? Evet ben selefiyim. Selef alimine tabi demektir selef. Selefi. Selef aliminin verdiği delili burada. Tevessülün delilini söylüyor. Hayır biz ona bakmayız. Onu kabul etmiyoruz. Ya selefiyim diyorsun. O zaman selefiyim deme, telefiyim de. Niye sahtekarlık yapıyorsun? Niye maske takıyorsun ya? Allah'ım ya Rabbim. Subhanallah.